I am 17 years old, very good food. I am doing it. I would active passive preciate it all it if you can start my page. Thank you. Bulgur pilavı emojisi. Sen balık köpekisini gördün. Ne bakıyorsun yakışıklı? Bizim tarlalarımız hep...
Give me your hand.
Uy, sen biliyorsun senin suratın aynı bebek götü.
And close your eyes. Go on. Now hold on to the railing. Keep your eyes closed. Don't peek.
Götüm dondu. Mayışıyorum kuzu keri. Aşağıda indi. Sonbaharda 31 bir başkadır. 31 bir hayat felsefesidir. 31 yalnızca bir sayı değildir, bir yaşam stilidir. Ve bugün 31 çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü Nurdi Gundi 231 bin abone oldu.
Aşkta dertler katmer katmer, dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yol ver son ver, sevenine bari son kere şans ver.
İnanmıyorum, inanmıyorum aman tanrım. Bugün burada 231 bin abone olmanın şerefiyle kürsüdeyim şalıklar. Biz 7 kardeşiz ve annem hep şunu söyler. 6 çocuk doğurdum, adam oldu. Nurdi'yi doğurdum, katliam oldu. Bu hikayede am olmaktan gurur duyuyorum. Ve ben bu yolculukta yanımda olan 231 bin kişiye 31 bin kere teşekkür ediyorum. İyi ki yanımdasınız ıslak tuvalet terliklerim ve 31.
Aşkta dertler katmer katmer, dertlenirsem hak.
Aa, evet çocuklar, bugün babalarınızın mesleklerini tanıtıyorsunuz. Benim babam pezevenk. Hey, çok ayıp. Nereden öğrendin bakayım sen öyle şeyleri? Kızlar, sizin anneniz el işi satıyordu değil mi? Hangisi? Bizim 4 tane annemiz var. <laughs> Hay bacınız. Benim babam tüm parayı at yarışına yatırdı. Biz kaçak çay satıyoruz.
Ne?
Şehriban, Muhammed, hemen yarın babalarınız okula geliyor, tamam mı? Şehriban'ın babası okula gelemez hocam. Nedenmiş o? Çünkü banka hortumlayıp yurt dışına kaçtı. Nereye düştüm lan ben? Benim babam seninkinden daha asker kaçağı, tamam mı?
Merhaba şalıklar, ben sabahın köründe güneşi selamlayarak uyanan gıcık influencer'ınız. Siz evde sobanın üstüne çaydanlığınızı koyduğunuza göre ben de akşama kadar maçka çayı içip 32 diş sırıtabilirim. Ben vegan olduğum ve sağlıklı beslendiğim için genelde osurmuyorum ama osursam da vegan osuruyorum. Çok mutluyum. Genelde uyanır uyanmaz yorumlarınızı okumuş ki Aykut diye biri demiş ki abla biraz et ye, tek lahmacun osuruğuna şehit düşersin. Aykut senin ananı... Ah!
Bebeğim iyi misin? Bir şeyin mi oldu? Ambulans çağır.
Arkadaşlar ben bugün çok kötü bir şey oldu. Eşim Adana dürüm yemiş. Yanımda osurunca fenalaştım. Doktor iyisin dedi. Sağlıklı vegan, hümanist, lezbiyen, ateist bünyem bunu kaldırmamış. Zaten eşim de üzüntüden avokadonun üstüne oturdu.
Photoshop. Pose, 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 photoshop, pose, pose.
Videoya like atmayanların sözlüsüne 31 veriyorum. Bye.